Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Pokemon Fire Red oynuyoruz da sizin çok fazla be. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bu düzenli bir seri olarak gelecek. Merhaba, tanıştığımıza sevindim. Ben de sevindim pampa. <clears throat> Pokemon dünyasına hoş geldin. Hoş bulduk. Benim adım Oak. Merhaba. İnsanlar bana Pokemon profesörü demeyi tercih ederler. Tamam desinler, sorun yok. Bu dünyada Pokemon adı verilen canlılarla dolu. Tamam, biliyorum. Bazı insanlar için Pokemon'lar evcil hayvanlardır. Diğerleri ise onları savaştırırlar. Ben ise Pokemon'lar hakkında araştırma yaparım. Ya o. O kimdi Pampa? Ama önce bana biraz kendinden bahset. Şimdi şöyle bakalım. Kız mısın erkek mi? Erkek mi? Hayır, ismine başlayalım. Nedir? Ne olsun ismimiz? Ne? Yok. Mert. T nerede? T nerede? Ha, Mert. Tamam. Ok. Tamam. Pekala, senin adın Mert. Yok. Ben bilmiyordum. Yes. Benim bebekliğinizden beri siz birbirinize rakipsiniz. Onda neydi? Ne olsun? Geri olsun. <laughs> Torunun ismini hatırlayamayan köylünün dramı. Evet doğru. <laughs> Ha siktir, uydurma. Ne pampa. Pokemon macera başlamak üzere başlasın. Pokemon ile birlikte rüyalar ve maceralarla dolu. Maceralarla. Hadi başlayalım. Niye küçülüyoruz? Biz Pokemon muyuz? Poha poha poha. Anam ben burayı biliyorum. De ben alt kata mı iniyoruz? Ne doğru, alt kata iniyoruz. Selamünaleyküm ana. Tamam, bütün çocuklar bir gün evden ayrılır. Hayır. Nerede söylendi? TV'de söylendi. Oh evet prof. O komşumuz seni arıyor. Anacığım hadi siktir git buradan. Ben kaçan. Ne? Pallet kasabası. Ne biçim ismin var senin? Bura ne? Bu kim? Kız kardeşimiz bu kim? Teyze selam Mert. Selam canım. Abim Jerry dedemin laboratuvarında. Ne yapayım? Ha. O bizim rakip. İsmini unuttum çocuğun.
Şuraydı sanırım. Oh, tipe gel. Ah prof. Bak. Jerry ne sen Mert misin? Üf dedem etrafta yok. Senin kaprisini çekemem. Poke topları bunlar. Ben Pokemon istiyorum. Ben Pokemon istiyorum. Ama ben kimi bulacağım? Pallet kasabası. Aa. O da vermiş şimdi bu. Bu kim? Doğru mu? Ben kimde? Çık kız. Ha, o akı bulmam lazım. Neredesin o? Nereye kaçtın? O hey bekle oraya gitme. Sen neredesin amık? Ha buradaymış. Kanka. Vahşi Pokemon'lar çimlerde yaşar. Pokemon'u korumak için bir Pokemon'a ihtiyacım var. Hadi gel benimle. Hadi gidiyoruz. Karıya gidiyoruz pampa. Ay güzel oyun ya. Grafikleri kötü olsa da güzel bence. Gri. Öf beklemekten yoruldum. Siktir git o zaman. Amına koduğum. Ne o? Jerry. Bir düşüneyim. Oh bu doğru, senden gelmeni istedim. Biraz bekle. İşte Mert. Orada 3 Pokemon var. Ha ha. Onlar Poke toplarının içinde. Ben gerçekten gençken daha ciddi bir Pokemon antrenörüydüm. Ama şimdi yaşlandım. Elimde sadece bu 3 kaldı. Onlardan birini alabilirsin. Devam et, seç birini. Hey bir dakika ya ben ne yapacağım? Sabırlı ol Jerry. Sen de bir tane al. Bakayım şimdi. No. Şu kim? Aa Charmander. Ben çok severim Charmander'ı. Mert. Ne Charmander Prof. Do you fan nickname'ini verelim. Bu bizim neyimiz olsun? Pipi P yok olmasın bu. Rakka X Mis yok. Shrek olsun Shrek. Nereden geldiyse aklıma. S'yi bulabilirsem tabii. Shrek. S R. Neredesin aşkım? Yazmıyormuşuz, onun kanaatine vardım ya. Öf. S H Rek. Shrek. Doğru yazdı pampa.
Bakayım. Squirtle'ı aldı o da. Ben Squirtle'ı hayatım boyunca hiç sevmedim ve sevmeyeceğim. Gray bekle Mert. Haydi Pokemon'larınızı test edelim. Haydi gel savaşalım kanks. VS atarken de ben. Squirtle. Shrek. Oh, unutmuşum Mert. Daha önce hiç Pokemon savaşı yapmadı değil mi? Pokemon'ları rakipleriyle savaştırırlar. Karşı tarafın antrenörünün Pokemon'un HP'sini sıfırlayarak. Böylelikle antrenör kazanır. Ama konuşmaktan iyisi deneyerek öğrenecek ve tecrübe kazanacaksın. Savaşmayı dene. Şurada rakibe hasar vermektir. Verelim, vermeyelim diye bir şey demedik. Oh, bismillah, o neydi? Fight. Growl çakalım. Ateş saldırısıydı sanırım bu. Ama hiç hasar vermedi. Neden? Aa, yanlış şeyi çaktık. Şunu çakalım. Squirtle'a vurduk, bir koyduk, tam vurduk. Ha siktir. O da iyi vurdu. İki vurdu yani. Sorun değil. O da bize vurdu. 15. Ve yendik. Fainted 70 XP kazandık. Değil mi? Evet. 6 seviye olduk. Arkadaşlar sanırım bu 26 mı 16 seviyede mi ne evrim geçiriyor bunlar. Yani yanlış bakıyorum. 80 lira kazandık. Vay be. Bir de herhalde Pokemon'ların içinde para çıkıyor. Ne kadar saçma. Arkadaşlar ben bu bölümün sonunu biraz sonra bitireceğim. Bir 5 dakika sonra. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere falan diyeceğim. Benim klasik girişim olacak o. Şuradan gidelim biz. Koptur. Sen de kimsin kız? Kezban. Lok lok. Senle mi savaşacağım ya? Rota 1. Dota 1 gibi. Dota 2 ama o. O ikisi. İkisi. <laughs> Siktir ne saçmaydı. Rattata. Shrek. Fight. Secret çakalım bir tane. Oh. Woohoo. Ne? Ben şu Rattataların çok küçük hallerini çok seviyorum ya. Çok tatlı oluyorlar. Hiç bir bok yapamıyor. Ne güzel.
Ve hı kazandık. Sikin şu Ratata'yı. Haydi aslanlarım. Sen kimsin dayı? Dayı sen kimsin? Sen Pokemon marketinde çalışıyorum. O potion verdi. İksir, eliksir falan. Koş, koş, koş. Ha siktir. Rattata. Hadi Rattata. Aa Pidgey. Pidgey'leri çok severim biliyor musunuz mu? Hep küçücükler ya. Bir sokumluk canı var. Ha siktir. İyi vurdu. Uf, iyi vuruyor ya Pidgey. Abi bir kodu tam kodu pampa. Hadi bir seviye atlayalım. Hadi. Hadi aşkım. Hadi. Abi potion lazım. Potion. Max CP 22 oldu da. Ha Ember yeteneği geldi. Ateş yeteneği. La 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 la. Tamam ben bir iksir çakacağım. Çünkü canımız yok. Back'ten şuradan bir yerde potion olacaktı. Potion'u us yap. Us yap. Evet. Canımızı dolduralım. Uf. No no. Nasıl geliyordu? Ha, X. Fight'tan Ember çakalım arkadaşlar. Ben Ember'ı çok severim. Ve iyi de vurur yani. Bir tane daha Ember çakarsak yendik adamı. Adamı yalnız. Pidgey. Pidgey. Sensin Pidgey. Ha siktir. Yapacağım. Ha siktir. 31 XP verdi. Ha, bu da bir rastlantı değil arkadaşlar. Nereye gideceğiz baba? Şu dayıyla konuşacağım ben. Yol boyunca uzanan çitleri gördün mü? Biraz ben gidiyorum kendim candan aşağı dönüyorum. Lan çitlerden korkar mı bir insan? Ha siktir ben gidiyorum. <laughs> Ne biraz korkularım üzerine atlayıp böylece paletler çok çabuk dönebilirsin. Lan ben gidiyordum. Ya Pidgey'leri öldürmekle sıkıldım ya. Shrek hepsini siker atar bir kere, tamam mı? Lan nefes alamadım. Ay. Alsa bir Ember daha kazanırız. 23 XP. Bir seviye atlatayım. Kapatacağım arkadaşlar videoyu. Ay Pidgey'lerden sıkıldım ama. La kız. Benimki de erkek. Woohoo.
Hadi. Hadi alırsın koçum. Hadi. Lan öldük öldük. Onu nasıl canlandıracağım bilmiyorum. Seviye atlattık. Ya 31 XP verme amına koyayım. 8 seviye oldu. 9 8 evet. Neyse arkadaşlar ben gideyim artık. Oha atlayabiliyormuşuz. Yahoo. Nasıl atladık oradan? Atlıyoruz oradan da. Normal yoldan. Aa, atlıyoruz. Şuradan çok tehlikeli. Hadi hadi. Oh. Bizim profesörün yanına gideyim de şu canlandırayım bizim neydi lan ismi? Ha Şire. Şuradan bir yerde healer olacaktı şöyle. Oh. Ben canlandırmak istiyorum. Canlandırma yok mu canlandırma? Hemen savaşmalıdır da. Ha, ben bunu canlandırmak istiyorum. Öldü, ölecek. Başka en iyi Pokemon getirmek bir an. Öf. Ne şuraya soruyor. Ben bunu nasıl canlandıracağım? Arkadaşlar bunu biliyorsanız ne diyeceğimi unuttum. Biliyorsanız bana bir yardım edin. Yine şuralarda bir yerde bir şey daha var mı? Yok, kendi evimize bir gidelim. Belki orada healer vardır da. Biraz saçma olur evde. Anam. Anam yerim seni anam. Ana. Bu şey lazım. Hadi yatalım zıbaralım. Neyse arkadaşlar. Ben bu bölümü de burada bitireyim. Ay. Bir de kaydet. Aç. Ve buraya da kaydedelim arkadaşlar. Herkese iyi günler. İyi oyunlar.